Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta bugün sizlerle yani bir şeyler yaparız, bilmiyorum ne yapacağımızı. Oyuna gelince ona bakarız. Önce bir uyuyalım. Akşam olmuş. Öbür bölümden hatırlarsanız en son ekmek yapmıştık. Bundan sonra da ee, iki kişilik oyunlar gelecek. Yani iki kişilik oyunlar çekeceğiz. Şu ekmeği de bırakalım. Şunları bırakamıyorum nedense. Çok sinir oldum. Şunu şu tarafa atalım. Hı, bu da bizde kalsın. Ee, bu bölüm biraz etrafı gezeriz. Herhalde bilmiyorum ne yapacağımızı işte. Öyle. Hemen biz şuradan arkadaşlar kılıcımızı alacağız. Hatta kılıcımız nerede diye sorarsanız kılıç yok. Şu an yanımızda yok galiba. Biz hemen diamond'ımızı alalım. Stick, stick, stick ara. Bir de odunumuz az kalmış. Onlardan odun gibi biraz arayalım. iki altmış dört kalmış. Stick yapalım hemen. Şimdi bundan, bundan bir tane de bundan yapalım. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Bunları da hemen buranın içine bırakalım. Stick'i de bırakalım. Şöyle düzenleme yapalım. Kılıç en başa. Arkadan bu. Arkadan bu. Tamam. Biz hemen çıkalım. Bakalım etrafa. Bir önce bakalım büyümüş mü? Bazıları büyümüş, diğerleri hala küçük. Bu bölüm bir de hmm, yani yeni o büyük ağaca gideceğiz demiştim ya. Bu bölüm o ağaca gideceğiz işte. Dediğim gibi gezeceğiz dedim. İşte onun gibi şeyler yapacağız. Eğlen, eğlenceli geçecek yani bu bölüm. Öyle evde tıkılıp kalmayacağız. Bu köylü de birkaç gündür hep burada.
Sen git bizim köye. Domuz çık. Arkadaşlar yemek yapmayı unutmamışlar ama yemek yani yokmuş oyunda. Burada dedim niye kalp parça yok. İlk başta böyle sandım. Ee, acıktığımızda canımız gidiyor. Biz o şekilde anlıyoruz. Ama sonradan fark ettim hiç acıkmadığımı. Sonra da artık işte böyle yaptık. Şu büyük ağaç da garipmiş. Nereden çıkacağız? Nasıl çıkacağız diye sorarsanız bir yerden çıkmayı deneyelim. Bakalım bir. Çıkılmıyor. Neyse biz odun toplayalım. Bize odun gerekiyordu zaten. Büyük ağaca çıkmak zorunda değiliz. Arkadaşlar öbür bölüm ne yapacağımızı soruyorsanız öbür bölüm ben de ne yapacağımızı tam planlamadım. Öbür bölüm herhalde Minecraft gelmez. Başka bir şey gelir. on iki tane yeter. Biraz etrafa bakalım ormanın içinde. Arkadaşlar bir de ee, böyle bir şey öğrendim. Bunda şey kazılmıyormuş. İşte baltayla şeyler kazılmıyormuş. Yapraklar. Normal zorda. Yani kılıçla kazılıyormuş. Kılıç da en azından bir şeye kazabiliyor. Önemi var. Sadece canavarlardan korunmaya yaramıyor. Neyse buralarda bir şey yokmuş. Biz evden fazla uzaklaşmayalım. Kaybolursak bir daha geri dönemeyiz. O köyde de bir sürü eşyamız var. Yolumu unutmamışımdır umarım. Şu büyük ağacı gördük mü? Tamam. Buldum. Anam. De. Ah böyle hadi. Çık şuradan. Çıkamadık arkadaşlar. Heh, neyse devam edelim. Köyde zaten buradan gözüküyor. Bizim evde gördük.
Domuzlar gerçekten çok mantıklı. Yani çıkabiliyorlar ama çıkmıyorlar. Etrafta kayan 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 geziyorlar. Neyse arkadaşlar, bu videolar böyle bayağı bir uzun süre gelmeye devam edecek. Ee, daha dün çekmiştim öbür videoyu. Sıklıklar yani artık derslerde zorlaştı ama gene yapacağız yapabildiğimiz kadar. Ee, hemen şuradan ne yapalım? Odun yapalım. Arkadaşlar önce odunu bırakmayacağım çünkü odunu odun üstümüzde kalsa çok daha iyi olur. Son üç gitmiyor çünkü. Bazı şeyler gitmiyor. Mesela kılıcı aldım mı gitmiyor bir daha. Bunun bu özelliğinden nefret ediyorum. Neyse üstümüze kalsın, bir şey olmaz. Ee, ne kadar olmuş dakikası? Saniyesi bakalım. altı elli bir olmuş. İyi tamam. Uzun bir video. Yani gene yapabildiğim kadar yapacağım. Neyse bir devam edelim. Köyü yani güzel bir ev var mı daha bir, diye bir bakalım da köyümüz küçük. Fazla büyük değil. Keşke büyük olsa ama değil maalesef. Ee, köy herhalde bu kadar. İçinde ne var buranın? Aa, tavuk. Ya bu tavuk çok fazla ses çıkartıyor. Seni öldüreceğim tavuk. Aha. Vur. Vur tavuk öl. Öl. Oh sonunda ya. Şur şur şur. Neyse biz bir eve dönelim. Sonra bölümü de burada sonlandıralım. Şu evlerde bir şey yok. Şu evde bir şey yok. Neyse tamam. Bu kadar yeterli. Videomuz bu kadar yeterli. Umarım beğenmişsinizdir de fazla bir şey yapamadık maalesef. Ee, boş zaman geçti gene. Yapabilecek bir şey yok. Düşünmedim çünkü. Videonun sıklıkla gelmesi için, yani geldiği için hiç düşünmeden yapıyorum. Onun için özür dilerim. Neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadardı. Umarım beni beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.